Herkese selamlar dostlar. Bir başka Nintendo Switch kutu açılışı videosuna daha hoş geldiniz. Diğeri iki sene önce gelmişti. Nintendo Switch Lite kutu açılışıydı. Bugünkü videomuzda O L E D modeli inceleyeceğiz. O L E D modeli kutusunu açacağız. Şimdi yeni geldi bu ürün bana. Amazon İngiltere'den aldım. Cuma günü kargolanmıştı. Bugün sabah geldi. Yani inanılmaz bir şekilde hızlı geldi. Gümrükte hemen iki üç saatte işlem görüp çıkmış. İnanamadım çünkü benim Switch Lite e, zamanında baya baya beklemişti gümrükte. Bu arada netleme problemleri yaşıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum size O L E D'i. Hı. Nintendo Pro bekliyorduk biliyorsunuz ama Pro modeli yerine O L E D model yaptılar. Bunun en büyük farkı ekranın O L E D olması, hafızasının altmış dört gigabayt olması, bir de kickstand'i biraz farklı. Bir de ekranı yedi inç tabii büyük. Buna ek olarak da dokunda Ethernet girişi var. Değişik bir doku var. Bir de zor bulunuyor abi. Beyaz rengini direkt görür görmez ön sipariş verdim. Kutusunu açacağız ama dediğim gibi kutu çok küçük gözüküyor. Bayağı böyle. Hatta bir dakika. Orijinal kutuyla kıyaslarsak şöyle. Orijinal kutudan da küçük. Tabi Lite'tan da büyük olacak ama yine de neredeyse Lite kadar hani uzunluk olarak. Bayağı küçük bir kutusu var. Birlikte açacağız. Açmadım, direkt alır almaz böyle kameranın karşısına geçtim. Öyle bunun kutusunu açalım. Sonra kurulumunu yapacağım. Biraz da diğer modellerle kıyaslarız ama sonra kıyaslama videoları ayrı gelecek. Ee, başka fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi de kutu açılsın, hadi geçelim dostlar. Evet. Kutumuzu böyle görüyoruz. Şimdi burada beyaz modelin çok güzel resmi ve O L E D olduğundan bahsediyor. Ki büyük özelliklerinden bahsediyor. Dokunda LAN olması, işte burada işte tabletop modunu bahsediyor. Yeni bir kickstand var. Daha iyi bir şekilde, daha sağlam bir şekilde istediğiniz şekle sokabiliyorsunuz tabletop modunda oynarken. Açalım, birlikte açalım ya. İlk defa açacağım ben de. Şöyle. Evet. Ekran ve Joy-Con'lar bizi karşılıyor direkt. Şöyle ekranı çıkartır. Şöyle bir şeyle göstereyim size. Normal Switch'le. Bayağı yedi inç. Bayağı fark ediyor. Aslında benzer ölçülerde ama şuraları ekran yapmışlar. Hani burada daha çok boşluk vardı eski Switch'te. Evet. Joy-Con'lar beyaz. Tatlış Joy-Con'lar. Çok büyük bir fark yok. Yani aynısı hatta.
Burada öyle beyaz Joy-Con var. Burada ekranı var. Ekranı görmek istiyoruz tabii ki de. Evet. Uf. Bayağı hani kapalıyken bile çok şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Ee, üzerinde bayağı bir değişiklik var zaten. Ses açıp kapatma değişmiş. Kartuş değiştirme yeri değişmiş. Biraz böyle değişiklikler yapmışlar. Bakın bayağı e, ikisinin arasında şöyle e, farklar var. Bakın kutu içeriği de burada. Diğer ürünler. Tabii ben İngiltere'den aldığım için e, ne yazık ki priz ucu farklı. Buna e, uç almam gerekiyor. H D M I kablosu. Her zamanki gibi Nintendo yazan H D M I kablosu. E, power kablo burada. Aynı power kablo, bir değişiklik yok. Joy-Con'ları birleştirip e, oynamak için gereken grip yine aynı grip. Bunda da bir değişiklik yok. E, burada en büyük e, olay dock tabii. Dock bayağı farklı. Şimdi dock'u bir açacağız. Evet. Öf. Dock gerçekten çok şık gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor. E, dock'ta ne vardı? Şurada Ethernet vardı sanırsam. Onu bir göstermek istiyorum. Direkt çıktı ama şurada bakın Ethernet var. Ben bunun için ekstradan bir port almıştım. Ethernet, e, U S B'den Ethernet yapan bir aparat almıştım. Nintendo Switch'in eski dock'u için. Bunda böyle olması güzel olmuş. Bir de şık gösteriyor. Gözük, gördüğünüz gibi şöyle farkları bunlar. Evet bu. Şimdi şunu bir açayım. Cihazı bir açalım. Sonra da veri transferlerini yapacağım. Ve e, videoya devam edeceğiz. Orada bir gö- göstermek istiyorum size bazı oyunlarda nasıl deneyim sunacağını. Şöyle bir açalım. Evet. Bayağı yani kameradan belli olacak bilmiyorum ama bayağı bir keskin yani, hani çok güzel. Biraz daha e, şey gözüküyor. Joy-Con'ları takmamı istiyor tabi. Dur, e, şey Joy-Con'ları takalım. <laughs> Şunları takalım. Hani biri beyaz, biri şey olsun şöyle. Bir de seste de geliştirme vardı. Şu anda sesi yüksek duyunca fark ettim. Bayağı böyle farklı bir sesi var. Çok gü-, güçlü sesi. Evet. Yani şeyimi kurmam lazım. Ama şu anda hani bayağı bir premium hissiyatı, bayağı bir güzel hissiyat var. Diğer Switch'e göre tabii daha çok yol kat etmişler. Yani bende bir de şöyle kickstand vardı ekstradan güzel olduğu için. Bunun kickstand'i, e, bayağı iyi. Gördüğünüz gibi şöyle bir kickstand var. Bayağı efsane gözüküyor kickstand. Bayağı iyi yapmışlar ha. Evet. Şimdi ben kurulum yaptıktan sonra videoya devam edeceğim.
Bir de bir oyunda performansını görelim. Şu anda ekran çok iyi, yani onu söyleyebilirim. Bayağı büyük, geniş ve premium hissiyatı var. Biraz oyunları indirip e, bakacağız. Videoya devam edeceğim. Şimdi konsolu açtım. Ee, şöyle kendi şifremi girip biraz oyunlar indirdim. Hala oyunlar inmeye devam ediyor. Şu anda kameradan çok net gösteremiyorum ama gerçekten inanılmaz fark var. Yani eski Switch ile yeni Switch arasında ekran olarak çok büyük fark var. Onun yanı sıra işte bu kickstand çok büyük bir artı olmuş. Şu anda bakın kickstand'in üzerinde duruyor. Çok da rahat, çok da iyi bir şekilde duruyor. Bir başka dikkatimi çeken şey şu e, Joy-Con'lar hiç oynamıyor abi yerinden. İnanılmaz sağ, sağlam olmuş yani. İnanılmaz sağlam olmuş. Şoka girdim. Hiç oynamıyor yerinden. Çok sağlam. Çıkartmak bile zor. Oyun kartuşu takmak da biraz e, değişik olmuş. Tırnağınızla falan açmanız gerekiyor. Bir de hafızasının altmış dört gigabayt olması gerçekten iyi. Şu anda kart takmadım. İçine bayağı oyun, oyun yükledim. Bakın mesela Super Mario Odyssey, işte Diablo, Luigi's Mansion, Splatoon iki, Witcher, Ni no Kuni iniyor şu anda. Bayağı bir oyunu indirdim içerisine. Renkler mükemmel gözüküyor. Kırmızılar çok güzel gözüküyor. Hani şu anda kameramdan çok net bunu gösteremiyorum ama inanın inanılmaz olmuş. Yani gözünüzle görmeniz lazım. Bayağı fark etmiş. Ses seviyesi de acayip, yani acayip ses çıkıyor cihazdan. Onu da söylemem lazım. Ses seviyesi çok yüksek. Bir de ben şeyi merak etmiştim. Eski aparatlarım çalışacak mı diye. Şunu bir çıkartayım. Evet. Şu. Evet. Evet, çalıştı. Bunu merak ediyordum. Bu çalıştı. Başka bir de benim şöyle bir e, case'im vardı. Bakalım bu çalışacak mı? Bunu denemek lazım. Bunu sokamadım galiba. Evet, girmedi. Ah, çok ilginç. Bu olmadı ya. Evet arkadaşlar, Nintendo Switch oled versiyonunun kutu açılışı ve ürün hakkındaki ilk düşüncelerim bunlar. Gerçekten güzel, beğendim.
Aşırı premium hissi var. Ama bence Nintendo Switch ilk çıktığı zaman böyle bir şey olmalıydı. Yani ekran böyle kaliteli olmasa bile sağlamlık hissiyatı olarak, premium hissiyatı olarak böyle olmalıydı. Ne bileyim, Nintendo Switch'te biliyorsunuz Joy-Con tarafı biraz sallanıyor. Bunda o sallama yok, gerçekten iyi. altmış dört gigabayt hafızası olması çok iyi. Bir de bunun pil ömrü de fazla biliyorsunuz. Fazla pil ömrü olan bir cihaz. Bir de ekranı büyük yapmaları çok mantıklı. Sonuçta etrafındaki boşlukları doldurarak aynı kapasiteyi kullanmışlar. Ama şunu kullanamadım. Bu beni biraz üzdü. Ben bununla oynarım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hassas gibi böyle bir ağırlığı var. Ne bileyim, e, kıyamıyorum yani. Bundan ekran filmi de alamadım. Böyle bir tane case alıp oynamam lazım. E, onu da alırsam kanala çekerim herhalde. Bunun yanı sıra birçok görüntü aldım. Hepsini koyacağım arkadaşlar. Sesi çok fazla veriyor. Zaten farklı bir ses teknolojisi vardı. Onu da göreceksiniz. Ben onun da testlerini, kayıtlarını yaptım. E, ona ek olarak da bir ısınma problemi yaşadım. Ama alet fazla yüklendi tabii. Hem download yapıyordum, oyun indiriyordum. Hem şarj oluyordu, hem de o sırada da işte görüntü almaya çalışıyordum. Witcher üç falan açmıştım. Alet baya baya ısındı. Şuradan böyle sanki helikopter kalkıyormuş gibi fan sesi geldi. E, ama onun yanı sıra e, bir sıkıntı yok şimdi. Çıkarttım falan. Tırstım biraz. Bir sıkıntı yok. Güzel cihaz özetle. E, dediğim gibi daha inceleme videoları ve başka videolar da yapmaya çalışacağım. Şimdilik e, kısaca işte Lite ve eski Switch'le üçünü böyle bir kıyasladım. Görüntüler falan koyacağım aralara. Başka istekleriniz varsa bu cihazla ilgili deney test videoları, onları yorumlara yazmayı unutmayın. Hani benim de aklımda birkaç bir şey var. Hani belki sizin de fikirlerinizi değerlendirebilirim dostlar. Sizin fikirleriniz önemli biliyorsunuz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.